Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Sizleri sıkmadan yapılışına geçelim. Bunun için çırpma kabıma dört adet yumurta ve bir su bardağı şekeri alarak mayonez kıvamına gelene kadar çırpalım. Tam da bu kıvama gelince bir buçuk su bardağı unu ekleyelim. bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ekleyip kısık ayarda kek hamurumuzun kabarcıklarını söndürmeden çırpalım. Kaşık ya da spatula ile şöyle bir karıştırıp kare bir tepsiye dökelim. Kek hamurunun yerleşmesi için birkaç kez yere vuralım. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında otuz beş dakika pişirelim. Kekimiz pişerken karamelimizi hazırlayalım. bir su bardağı şekeri tencereye alalım. Orta ateşte şeker eriyene kadar bekleyelim. Ara ara tencereyi sallayarak karamelimizi yakmadan hazırlayalım. Şeker tamamen eriyince bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Yağ eriyince bir paket krema ekleyip istediğimiz kıvama gelince ocaktan alıp başka bir kaba boşaltalım.
Kekimizi fırından alıp soğuması için bekleyelim. Bunlar bir kenarda soğuya dursun. Biz süt şerbetini hazırlayalım. Geniş bir kaba üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı şeker ve bir paket kremayı alarak karıştıralım. Bunu da bir kenara alıp kremasını hazırlayalım. Yarım su bardağı sütü bir paket krem şanti ile çırpalım. Ters çevirelim. Dökülmüyorsa kıvamı tamam demektir. Soğuyan keke soğuk şerbeti dökelim. Tamamen çekince hazırladığımız kremayı üzerine dikkatli bir şekilde yayalım. Üzerini düzeltip soğuyan karameli güzelce dağıtalım.
Bir kaşık sütü ayırdığım kremayla açarak krem şanti torbasına alalım. Karamelin üzerine dikkatli bir şekilde ince çizgiler çizelim. Daha sonra kürdan yardımı ile sağa ve sola çizerek şekil verelim. İnanın muhteşem oldu. Biz çok beğendik. Sizlerle de paylaşmak istedik. Videolarımı beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.